Eyvah geliyor.
Geldim bile.
Zühtü.
Ha? Hangi Zühtü?
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Ay Zühtü durdur beni.
Beceriksizliğimle dalga geçmenin cezasını çekin işte. <laughs>
Ay Zühtü durdur diyorum.
E, tamam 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 durdururum canım. E, evet Zühtüz e, poküz. Ha?
Ay Zühtü ne beceriksiz adamsın ya. Ben sana oynamamı durdur dedim. Sen beni kaskatı kestin.
Tamam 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 bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Zühtüz, e, poküz. <laughs> Selda nerede? Gelsin onu da oynatayım canım.
Bilmem buralarda bir yerlerdedir.
Oh. Hmm.
Çok acele etmemiz lazım Selda. Dünyayı bir an önce ele geçirip önce Avrupa Birliği'ndeki sonra Amerika Merkez Bankası'ndaki bütün parayı çekmemiz lazım. Her geçen gün Safinur'a ödemem gereken nafaka milyarlarca lira artıyor yani.
Ay Duman ben seni anlamıyorum ya. İnsan boşandığı eşinin nafakasını bir ay unutur. Bilemedin iki ay unutur. Ya dört yüz elli yıl unutur mu?
Ya bırak nutuk çekmeyi. Sen burada nutuk çekerken taksimetre sürekli yazıyor. Bak yeni bir hesap yaptım. yüz elli bin asker iki yüz tankta yetiyor bize. Şimdi sen bunları topla Melda'ya çaktırmadan bizim garaja yerleştir.
Ay Duman akıl var, izan var. yüz elli bin askeri, iki yüz tankı, garaja, Melda'dan habersiz. Ay biz ikimiz zor sığarız o garaja ya.
Ya tamam biraz sıkış tıkış olacak ama ne yapalım idare edeceğiz. Bahçeye koyacak değiliz ya. Ha, akıl var, mantık var. Bir görelim sonra.
Selda.
Ya, hayırdır Melda?
Bak bakalım kim geldi.
Eyvah Zühtü.
Hangi Zühtü ya?
Ben sana yandım Zühtü.
Ben, sana yandım Zühtü.
Hele hele yandım Zühtü.
Hele hele yandım Zühtü. İnanmıyorum. Yani sen üç yüz senedir bunun için mi hazırlanıyorsun?
Evet. Sadece ve sadece bunun için hazırlanıyorum.
Ayşegül bak kim geldi.
Oho.
Bana ne?
Aa.
Oo.
Ayşegül senin bu saatte ne işin var evde?
Ay size ne?
Oh.
Aa.
Ayşegül senin canın bir şeye mi sıkkın?
Bir şey mi? Bir şey. Bak sayayım. Hem normal olmak zorundayım, hem bir genç kız olmak zorundayım, hem de on altı yaşında olmak zorundayım, hem de hepsini bir arada olmak zorundayım. Nasıl sıkılmayayım?
Oo.
Üf. Ya aslında böyle saygısız bir kız değildir.
Hı hı.
O sivilce onun sinirini bozdu. Hep senin yüzünden.
Hmm.
İzin verecektin, sıkacaktım sivilceyi, cırt diye çıkacaktı.
Ay saçmalama Selda. Sıksaydın da bütün yüzünü sivilce sarsaydı değil mi? Senin gibi beş sene yüzü sivilcelerle dolu gezseydi.
Melda Hanım, bir ayrıntıyı gözden kaçırıyorsunuz yalnız. Benim sivilcelerim sıktığım için çoğalmadı. Sen beni sıktığın için arttı. Ah. Abla baskısı yüzünden neler çektiğimi bir bilsen Zühtü.
Tamam, tamam.
Hı? Hangi Zühtü?
Ay bunu yapma ya. Ben sana yandım Zühtü.
Hadi hele hele yandı mı Zühtü?
Hele hele yandım.
Hop eller havaya, eller, eller havaya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.